Dün Tarım ve Orman Bakanlığı Türkiye'den Gürcistan'a ihraç edilmek istenen 6 ton mandalinanın yüksek oranda pestisitli çıkması sebebiyle imha edildiğine dair görüntüleri böyle paylaştı. Bakanlığın kamuoyu duyurusuna göre Artvin'in Sarp sınır kapısında gıda kontrol ekipleri tarafından yapılan analizlerde Mersin'den Gürcistan'a ihraç edilmek istenen mandalinalarda zirai ilaç, daha doğrusu pestisit yani tarım zehirleri tespit edildi. Uygunsuzluk tespiti sonrasında sorumlular hakkında yasal işlem başlattığını duyuran bakanlığın imha görüntüleri ise plastik meyve kutularının da toprağa gömülmesinden dolayı eleştirildi. Diğer yandan Avrupa Birliği Gıda Uyarı Sistemi RASFF'ten yapılan duyuru yeni bir skandalı daha ortaya çıkarttı. RASFF'in 2025'e 9081 nolu duyurusuna göre Türkiye'den Avusturya'ya ihraç edilen mandalinalarda klorpirifos metil maddesine rastlandı. Yasaklı bir tür pestisit türü olan maddenin ürünlerde çıkması üzerine ürünler toplatıldı. Türkiye'de 2021 yılında yasaklanan ve zaman zaman ihracat ürünlerimizde tespit edilen maddenin 4 yılı aşkındır yasak olmasına rağmen nasıl ürünlere girdiği bilinmiyor. İçeriğinde insan sağlığına da zararlı kimyasallar bulunan klorpirifos metil sinir sistemi üzerinde olumsuz etkileriyle çocuklar ve hassas gruplar üzerinde ciddi sağlık sorunlarına sebebiyet vermesiyle biliniyor.